Hazır ol! Tüfek! Olma!
Bayramımızın doksan sekizinci yılı kutlu olsun. Sayın Valim.
Bu gülen yüz ben.
Anadolu Lisesi öğrencisi Murat Altıntaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Sizleri bayrağımız ve sancağımızı selamla.
Cumhuriyet erdeme dayanan bir yöntemdir.
Özel bizler demir bilekli Türk genciyiz. Yıldız gibi parıldıyoruz.
Gücünü milletimizin ortak iradesinden alan Cumhuriyet, milletimizin azmi ve büyük bir iman gücüyle gerçekleştirdiği kurtuluş mücadelesinin eseridir. Ecdadımız Atatürk'ün önderliğinde dünya tarihinde eşine az rastlanır büyük bir destan yazarak bizlere geçmişimize gururla, geleceğimize güvenle bakmamızı sağlayacak bir ülke, aziz bir vatan, bir cumhuriyet armağan etmiştir. Cumhuriyet bizim için sadece bir yönetim şekli değil, aynı zamanda tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesidir. Türk milletinin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak bunu Cumhuriyetle taçlandırdığı günün doksan sekizinci yıl dönümü kutlamanın gurur ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Türk milleti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bir kez daha tüm dünyaya iradesine pranga vurulamayacağını, esaret altına alınamayacağını, boyunduruk altına girmeyeceğini ve kendi kaderi üzerine hiç kimsenin müdahil olamayacağını kanıyla ve canıyla ilan etmiştir.
Canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar gök kubbenin en parlak yıldızı. Geçiyor ay yıldıza bürünmüş ordu millet. Geçiyor asırlara sığmayan kuvvet.
Komando Tugay Komutanlığı Tören Birliği, Tören Birlik Komutanı.
Elbet yiğitler layık böyle toprağa. Selam şanlı valiye, selam şanlı orduya. Geçiyor yaratanlar koca Dumlupınar'ı. Geçiyor memleketin şanlı kahramanları. Açan çiçeği.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü sporcu grupları, geleceğin şampiyonları.
Yürüyoruz. Başımızda ay yıldızımız.
Türlü araçları şeref tribününü selamlamaktadırlar.
Geçiyor yaratanlar koca Dumlupınar'ı. Geçiyor memleketimin şanlı kahramanları. Geçiyor göz ileride, baş